Şimdi Allah ehadiyeti itibariyle ilk var ettiği, varlık aleminde ilk var ettiği şey Ahmet dedik.
Ahmet. Evet. Ahmet.
Ahmet bir mim geldi. Mim varlık aleminde açığa çıkışa temsil eder, simgeler. Zuhura gelişini anlatır. Ahmet. Mimi kaldırırsak dedik Ahmet'ten Ehad olur gene.
Ehad olur.
Yani buradaki mim işte bu sır. Yani Ehad'ın Ahmet olmasının sırrı. Ondan sonra o Ahmet işte ilk yaratılan Nur-u Muhammedi dediğimiz.
Elhamdülillah.
Ondan sonra o Nur-u Muhammedi'den bütün alemler, melekler, her şey yaratıldı. Halk olan her şey yaratıldı. Sonra Resulullah Efendimiz zuhurda, yaratılışta ilktir. Zuhurda, şehadet aleminde zuhura gelişte son peygamber olarak geldi. O zaman da adı ne oldu? Muhammed oldu. Bir mim daha geldi. Yani zuhura bir daha bir zuhura çıkış yaptı. Ahmet'in tekrar şehadet aleminde zuhur etmesinde dedik ya mim hep zuhura gelişi temsil eder.
Elhamdülillah.
Ne oldu? Bir daha mim geldi. İkinci mimle oldu Muhammed. Şimdi bu konunun üzerinde iyi tefekkür edersek mevzuyu daha derin manada anlarız. Burada Allahu Teala bütün bu alemi kendinden kendisine olan sevgisinden dolayı halk etti.
Elhamdülillah.
Yani kendine olan sevgisi. Kendine olan sevgisinin açığa çıkış şekli Ahmet işte. O Nuru Muhammed. Kendisine olan sevgisini zuhur ettirip ilk zuhur, ilk açığa çıkış, ilk taayyün dediğimiz şey işte o Nuru Muhammedi dediğimiz ya da diğer adıyla Ahmet dediğimiz hakikat.
Elhamdülillah.
İşte o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz önce o Ahmet olmasının hakikatini, hikmetini idrak etti. Şimdi bunu değişik pencerelerden izah edebiliriz bu Kabe Kavseyn meselesini.
Elhamdülillah.
Şimdi buradan açıldı, buradan devam ediyoruz.
Eyvallah.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç ettirildi. Önce Ahmediyetini anladı. Ahmet. Bunu gördü, seyretti.
Elhamdülillah.
Ondan sonra Ahmet'inden öte Ehad'ı gördü, seyretti. İşte o Kabe Kavseyn evedna, yayın iki ucu hatta daha yakın mesafesinin izahatı bu. Daha da ötesi var da. <laughs> Daha ötesi de şeyi zorlamayalım.
Beyin yapalım.
Edep sınırımızı zorlamayalım.
Daha ötesinde yani
Sen zorlamaya niyetlisin herhalde.